Merhaba arkadaşlar. Uzmanlardan flash bir uyarı geldi. Birazdan duyduklarınıza şaşıracaksınız. Ayrıntılara geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi gelin videomuza geçelim. İngiliz bilim insanları açıkladı. Koronavirüsten daha kötü bir durum olabilir dedi. Bir sonraki salgın kuş gribi mi? Bilim insanları yeni bir salgının ufukta olduğuna dair uyarılarda bulunuyor. Hatta koronavirüsten çok daha da kötü olabilir diyor uzmanlar. Peki nedir bu? Biliyorsunuz ki H5N1'e benzer bir türün olduğu İspanyol sebebiyle birçok kişi bu hastalığa yakalanmıştı ve şu anda okullarda ciddi bir şekilde etkiliyor. Kısacası kuş gribi, yani kümes hayvanı gribi. O yüzden şu anda birçok ülkede görüldü. Avrupa'da o kadar yayılmış durumda ki ciddi bir şekilde yayılımı var Avrupa'da, onu da belirtelim. Evet, şu an Türkiye'de pek yok, belki var, bizim haberimiz yok ama Avrupa'da ciddi bir yayılımda ve özellikle kış aylarında mevsimsel gripin çok yüksek olacağı söyleniyor. Mevsimsel grip yüksek olursa ne olacak? Koronavirüs vakaları yüksek olacak ve yükselecek. Çünkü gripin olması koronavirüs vakalarını da yükseltiyor. Özellikle yine koronavirüsün mutasyona uğramasını hızlandırıyor. O yüzden şunu belirtelim ki sizlere, kısacası bu durum yaşanırsa, böyle bir durum yaşanırsa okulların online eğitime geçme durumu, okulların tekrardan durumunun değerlendirilme ihtimali bulunuyor. Kesinlikle bulunuyor ki Bakan Özer de bu açıklamada bulunmuştu zaten. Eğer ki okullarda durum kötüleşirse veya işte vakalar artar, durum kötü olursa okullardaki son durumu tekrardan değerlendireceğiz. Yani uzaktan eğitim durumunu veya okullarda yeni bir karar gelir mi gelmez mi bu durumu tekrardan değerlendireceğiz demişti Bakan Özer. Bunu da kesinlikle unutmayalım. Çok önemli bir açıklama gerçekten. Uzmanlar özellikle son günlerde bu kadar çok yani baskı yapıyor ki bu konu hakkında. Gerçekten ciddi bir haber var. Bu konu hakkında uzmanlar da çok ciddi bir uyarı yapıyor. Hep beraber ne olacak ne olmayacak göreceğiz. Sizler bizleri takip etmeyi unutmayınız. Bizler sizlere haberdar edeceğiz çünkü aşağıdan da kanalımıza abone olup videomuzu da beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla.